Sevgili akrepler, hepinize muhteşem bir Nisan ayı diliyorum. Mutlu, huzurlu, her şeyden önce kesinlikle huzurlu. Çünkü huzur çok önemli. Huzur olunca diğerlerinin hepsi olur zaten. Nisan'a da şöyle güzel bir geçiş yapıyoruz. Baharın böyle içimizi kıpır kıpır ettiği, güzel hissettiğimiz, mutlu hissettiğimiz bir döneme gireceğiz. Akrepçiğim biraz bu ay karışık Nisan. Bütün burçlar için aynı şeyi söylüyoruz. Çünkü bir güneş tutulması var. Dolunay var. Dolunay akrepçiğim, dolunay sende. Yani dolunay burada ne demek istiyor? Konu sensin akrep. Kariyer akrep, iş, aşk, ilişkiler. Yani bu seni çok ilgilendiren bir aya giriyoruz. Yani senin bu dolunayın bütün burçları yerle ihsan ediyor. Bakalım sende nasıl bir etkiler yaratıyor. Şimdi ilk başta konumuz on dokuz Nisan'a kadar Güneş Koç'ta hayatım, tamam mı? Bu senin altıncı evinde gerçekleşiyor. altıncı ev konularına baktığımız zaman kesinlikle iş, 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 kariyer. Yani akrepler kafasını kaşıyacak vakit bulamayacaklar. Yani çalışmayan akrepler dahil olmak üzere günlük rutinlerimizi de anlatıyor altıncı ev konuları bize aynı zamanda. Yani öyle bir iş yoğunluğuna giriyor ki akrepler adım atacak saniye, yani hiçbir yere gidecek vakitleri kalmıyor. Kariyerden gelecek kuvvetli haberler, etkili işler, etkili, bilgili, daha bize hizmet eden, akreplere daha iyi gelecek olan bir iş alanlarının açılması. Yani hayatım on dokuzuna kadar bayağı böyle bolluk, bereket, hareketlilik, kariyerden gelecek olan haberler, işle ilgili planlar, ortaklıklar. Yani inanılmaz derecede on dokuzuna kadar yoğunsun akrep. Şimdi sekiz Nisan'da da bir yeni ay var. Bu yeni ay yine Koç'ta gerçekleşiyor. Aynı zamanda bu yeni ayın özelliği bir tutulmayla beraber geliyor. Ve bu kuzeyli bir tutulma. Kuzeyli tutulmaların etkileri olumludur. Daha yumuşaktır. Geçişleri daha böyle bize agresif davranmadan yumuşak davranarak geçtiği bir dönemdir. İlişkileri anlatır çünkü altıncı ev yine konulardır. Ee, yani yeni başlangıçlar demektir aynı zamanda bu tutulmalar. Yeni bir ilişkiye başlamaktır, yeni bir işe başlamaktır. Ortaklıklı ilişkiler, yani ortaklıkla ilgili yeni gelen projeleri değerlendirmek gibi konuları gündemde olabilir akreplerin. Aynı zamanda yeni bir iş teklifi alabilir bazı akrepler. Ve ne dedik bu tutulmalar? Yeni başlangıçlar. Yani bir takım akreplerin kötü alışkanlıkları varsa bunları bitirmeye karar verebilirler. Spora başlayabilirler, daha sağlıklı beslenmeye karar verebilirler. Ya artık ben atıyorum sigarayı bırakayım diyebilir bazı akrepler. Ya da ben şu huyumu sevmiyorum, ben bu huyumu bırakayım, artık yeniden sıfırdan başlayayım diyebilirler.
Ya da bir ilişki var gitmiyor, o ilişkiye tamam artık ben bunu idare etmeyeceğim diyebilen bir gökyüzü, göksel bir müdahaleyi görüyoruz aynı zamanda bu tutulmayla beraber akrepçi. Şimdi altıncı ev konuları aynı zamanda bizim sağlık evimizdir. Sağlığımıza bu dönemde Nisan ayında özellikle çok dikkat etmemiz gerekir. Özellikle bağışıklık sistemimize, kafa bölgemize çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü altıncı ev dediğimiz zaman bilinçaltımızı da tetikleyen, ruhsal ve fiziki alandaki sağlıklarımızı da tetikleyen konuları gündeme getirir. Ve bu durumların en önemli özelliklerinden bir tanesi es geçme diyen bir gökyüzü ve tutulma görüyoruz akrepçi. Tamam mı? Şimdi bu tutulmalar hani tamam bir yirmi altı retro var evet ama bu hemen bu tarihler arasında olacak diye bir şey yok. Bu tutulmalar altı aylık bir döngüyü anlatırlar. Belki birçok akrep bu anlattıklarımızda aa tamam biz bunları zaten yaşadık diyor olabilirler. Evet, altı ay içerisinde, altı ay sonra da olabilir, altı ay önce de olabilir. Bunları yaşamış da olabilirsiniz ve yaşayacak da olabilirsiniz. Bunun da altını çizelim sevgili akrepçi. Şimdi hayatım ne dedik? Merkür Retrosu bir yirmi altı. Tamam, burada hani kariyerde başarılar var, yeni iş teklifleri olabilir, yeni iş planları olabilir dedik iş ve kariyerle ilgili. İlişkiyle ilgili de güzel şeyler söyledik. Ama Merkür Retrosu burada diyor ki evet hayatım diyor, bunlar çok güzel gidiyor ama Merkür Retro'mu yapmak zorundayım ve dolayısıyla sen bir karar alırken yirmi altısında ver bu kararı diyor. Tamam, hani güzel etkiler veriyorum ben sana ama bir düşün, yirmi altısında kararları ver. Çünkü Merkür Retrosu'nda yeni başlangıç yapılmaz akrepçi. Yeni bir ilişkiye başlanmaz ya da bir ilişkimiz varsa ayrılık kararı alınmaz. Ya da bir işimiz varsa onu tamam ya ben sıkıldım artık işi bırakayım denmez. Yani bir şey sonuçlandırılmaz, bir şeye başlanmaz. Çünkü aynı zamanda altıncı ev konularımız bizim bilinçaltımızdır. Bilinçaltımız biraz bulanıktır. Bu dönemde bize yanlış kararlar verdirebilir. O sebepten dolayı hangi kararı verecek olursak olalım mutlaka sabredip yirmi altısından sonra verelim sevgili, sevgili akrepçi. Şimdi aynı zamanda ne dedik? Sağlık konularımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı akreplerin kronik rahatsızlıkları var ve bu dönemde bunlar biraz tetiklenebilir. Dedik ki ruhsal sağlık bu dönem, yani Nisan ayında terapi almamız için, danışmanlık almamız için çok doğru bir zaman sevgili akrepçi. Şimdi gelelim e, videonun da başında söylediğimiz gibi bir dolunay. Bu dolunay konu sensin, akrepte gerçekleşiyor. dört derecede gerçekleşiyor. Bu ciddi bir şey. dört derecede gerçekleştiği için birinci evine tak oturuyor dolunay. Yani konu haber. İşten gelecek haber.
İlişkiden, eşten gelecek olan haber. Aile bireylerinden, kardeşlikten, ortaklıktan gelecek haber. Yani akreplerin bize bu dolunayda konu onlar olduğu için söyleyecek şeyleri var, haberleri var. Konu onlar çünkü bir karar verecekler. Çok radikal bir karar verecekler. Bazı akrepler dış görünüşünü değiştirmek isteyebilirler. Bazı akrepler işlerini değiştirmek isteyebilirler. Taşınmak isteyebilir bazı akrepler. Bazı akrepler yurt dışına taşınmak isteyebilirler. Yani radikal kararlar alacak e, akrepler. Ama hayatım bunu baştan da söylediğimiz gibi yirmi altısından sonra daha temiz bir zihinle karar verirsen çok doğru bir noktaya atış atmış olursun hayatım. Genel olarak baktığımız zaman şimdi Merkür Retrosu'nda özetleyecek olursam karar almazsan, o konularda bir dikkat edersen, çünkü bak bu retro zamanlarında akrepçim bir de ilişkilerde yanlış anlaşılma durumları da olabilir. O yüzden bir insanla konuşurken kırk kere düşünüp bir kere konuşmak lazım. Çünkü yanlış anlatmaya, kendimizi yanlış ifade etmeye çok müsait olduğumuz bir döneme gireceğiz. Ya da karşı taraf bize iyi niyetli bir şey söylese bile biz onu agresif bir şekilde de algılayabileceğiz. Elektrikli aletlerin çok fazla bozulmasıyla karşı karşıya geleceğiz. Hani hiç alakası yokken pat atıyorum çamaşır makinesi bozulabilir mesela. Çünkü retro zamanlarında bir şeyler ters gider. Bir şeyler hep geri gider. Hayat gitmiyormuş gibi olur, durmuş gibi olur. Bu süreci atlatırsan akrep dolunay güzel şeyler söylüyor. Dolunay zamanında da biz her zaman şunu söylüyoruz. Biraz sıkıntılı geçişleri olduğu için meditasyonlar, işte inançlarınıza göre uygulamış olduğunuz dualar, yogalar, bunlar sizlere çok iyi gelecektir. Şimdi kötü değil. Ee, İnşallah bunu çok güzel bir şekilde atlatırsın sevgili akrepçim. Zaten hani analitik bir zekaya sahip olduğun için çözüm üretme konularında da çok beceriklisin. Bu sebepten dolayı gökyüzü sana çok güveniyor. Sen de kendine güvenirsen hiçbir sıkıntı yok sevgili akrepçim. Hepinize tekrar sevgilerimi gönderiyorum. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili akrepler. Alma verme dengesi açısından. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.